M elli beş. M elli beş bacasız mazotlu ısıtıcı altmış dört kilovattır. Deposu toplam elli beş litre mazot alır. Saatte maksimumda beş buçuk litre, ortalamada iki buçuk litre mazot tüketimi yapmaktadır. Üzerine entegreli sıfır ile kırk derece arası çalışan ortam termostatı ile tasarruflu ısınma sağlar. Euro dizel yakıt ile kullanımında duman oranı minimize edilir. Ürün dijital termostat opsiyonuna da sahiptir. Ölçüler: En elli altı santimetre, derinlik yüz yirmi altı nokta altı santimetre, yükseklik yetmiş bir nokta beş santimetre. Evo M elli beş kaç metrekare alana kadar etkilidir? Yalıtımsız üç yüz metrekare alandan yalıtımlı bin altı yüz metrekare alana kadar ısıtma gücüne sahiptir. Yalıtımsız alanlar saç trapez, dört tarafı camla kaplı balkonlar ve benzeri. Yalıtımlı alanlar ise içten ve dıştan ısı yalıtımlı betonarme alanlardır. Az yalıtımlı alanlarda iki buçuk metre tavan yüksekliğinde beş yüz elli metrekare alana kadar kullanımı önerilmektedir. Peki Evo M elli beş hangi alanlarda kullanılabilmektedir? Yanma esnasında oluşan gazları ısı ile birlikte ortama yayması dolayısıyla ev, insan ve hayvanların olduğu alanlarda kullanımı önerilmez. Alçı, boya, sıva kurutma, endüstriyel ürünlerin kurutulması, iyi havalandırılan alanlarda ve mevsimsel ısınma için uygundur.